Selamünaleyküm, ben yeni matematik öğretmenin tek gözlü canavar. Yanımdaki de edebiyat öğretmenin karım olan tek gözlü kadın. Okuldan kaçarsan bu elimdeki cetveli kafanın ortasına vururum ha. Akıllı ol.
Tamam öğretmenim, yeter ki siz kızmayın ya. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi matematik çalışıyoruz. Girişteki tek gözlü dev bana matematik öğretti. bir artı bir eşittir üç eder dedi.
Senin okuduğun mektebin
Ben dedim ki iki eder. O dedi ki üç ediyor. Ya dedim nasıl bir artı bir üç eder? O da dedi ki ben ne dersem o. Kendi resmini de çizmiş buraya. Ben de dedim ki bir artı bir ikidir, noktayı koydum dedim ve kaçtım oradan.
Burayı terk et.
Hemen şuradan da bir alarmı çalıştırayım da millet panik yapsın ha. Hey hey. Hemen o panikten istifade ben de okuldan kaçarım. Hey hey. Bekleyin beni arkadaşlar, ben geliyorum. Benim sayemde kaçıyorsunuz sonuçta okuldan. Öğretmen orada. Anam cetvelle geliyor. Lan ne, hangi ara gördün beni ya? Hangi ara gördün beni? Ağzımın ortasına cetveli bir tane vurdu be.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Şimdi bunlardan istifade ben kaçacağım. Şöyle yapacağım. Hocam beni yakalayamazsın. Tek gözünle nasıl görüyorsun beni? Anam köşeden geliyor. Yakalayacak. Vallahi yakalayacak. Şöyle son anda geçebilirsem. Aha geçtim. Oradan geçemiyorsun değil mi şişko? Ha ha düştün öldün değil mi? Hey hey. Herif düştü ya. Nasıl öğretmen yaptılar seni be? Şimdi boruların üstünden gidiyorum. Öğretmenin üstüne bastın terbiyesiz. Borulardan kaçacağım ya. Bu öğretmenden gerçekten sıkıldım. Adama gülecektim, ben de düştüm. Aa o da düştü. Nasıl yapacağız burayı? Dur şöyle yapsak. Tamam şöyle. Çözdüm arkadaşlar, ben siz orada kalın. <laughs> Hey hey. Buradan buraya. Altta neler var? Lazerler mi var? Bu nasıl bir okul ya? Aha. Ne bakıyorsun oğlum? Seni öğretmen nasıl yaptılar ya? Kaçıyorum ben bu okuldan.
Seni yakalayacağım biliyorsun değil mi? Kafamı buradan bir geçireyim, bu tek gözümle var ya seni izliyorum.
Peki size bir şey sorabilir miyim?
Tabi sor bakalım, zor olmasın.
Sizin tek gözünüz var ama gözlük camınızda iki göz yeri var. Neden?
Çok zekisin sen ha. Bu kafayla fazla yaşamazsın.
Arkadaşlar gördünüz mü? Laf soktum.
Çok iyi.
Böyle devam ediyorum. Şimdi bunlar dönerken zıplayacağım. Ana başım döndü. Bu nasıl yer? Ama grafikleri güzel ha. Şurada duracağım. Döndüğü zaman zıplayacağım ve geçeceğim. Butonu bul diyor. Buton neredeymiş ki? Ana buton oradaymış ha. Hiç görmedim ha. Allah belanı vermesin senin. Terbiyesizler.
Terbiyesiz adam.
Buradan şöyle zıpladım. Buradan buraya. Bu butonu açtım. İlk önce aktif ettim. Şimdi öbür butona doğru ilerliyorum. Yanmadan geçmem lazım. Üstünden atladım adamın. Şunu da böyle yapsam. Bunu da böyle. Arkadaşlar butonları açmayı unutmayın. Buton istiyor. Şimdi inşallah yanmam. Evet. Buradan hop zıpladım ve kapıyı açtım. Hadi bakayım. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Anam adam yukarı doğru gitti. Aley atladım. Anam. Buradan böyle. Buradan da direkt geçerim. Şuradan da küçük yerden geçsem olur mu? Olur.
Yan, nasıl yandım? Dokunmadım ki. Bu işte bir şeylik var.
Tabii efendim.
Dokunmadan nasıl yanıyorum ya? Şöyle yapsam tamam mı? Bak yine dokundum sanırım. Allah'ım. Şimdi dokundukça dokunurum ha. Böyle atladım. Ah dokundum ya. Bende de böyle bu huy var. Bir kere yandım on kere yanıyorum. Bu sefer geçtim ya. Oh be. Oğlum nereye çarptım? Lan düzel. Lan ne oluyor? Köşeye gel. Lan nasıl yer burası ya? Allah belanı vermesin. Ne oldu ben? Karaktere ne oldu?
Ne oluyor lan? He?
Yanamıyorum da. Bunu yapan, kurgulayan herkesin
Oha, ne diyor?
çok seviyorum. Ya bıraksana beni ya. Buradan kurtulup geliyorum hemen. Sonunda bitirmiş bulunmaktayım. Geldim buraya. Buradan şuraya zıplarım. Böyle yaparım.
Anladın mı?
Buradan şöyle aradan zıplasam. Bu ne biçim kitap ya? Harry Potter'daki canavar kitaplara benziyor bunlar. Şimdi gördüm onu. Aha anam düştüm ya. Nasıl yaptım yine ben bunu? Kitaplardan başlamayayım lütfen. Şimdi buradan zıpladım tamam mı? Buraya geldim. Bura kırılıyor, o yüzden hızlı yapacağım. Onu fark ettim. Aha anam bizim tek göz canavarın karısı bu. Bunu alabiliyor mu? Alamadım. Aha vallahi aldım. Bazukayı ağzının ortasına vururum seni. Gel buraya. Gel. Sen beni daha tanımıyorsun derken öldürdü ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Canı sıfırlanıyor mu? Canı gitmiyor la bunun. Bu nasıl bir şey? Vuruyorum vuruyorum can gitmiyor ya. Orayı da hızlı yapmışlar. Sürekli yakalayabiliyor. Ağzının ortasına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şöyle dışarı çıksam dışarı çıktı mı canı? Aa, silahı elimden alıyor. Yakaladın yine. Yine iyisin. Az kaldı hadi. Ve yendim. Ha. Seni öldürdüm. Üstüne çıkacağım şimdi. Ana çıkan içinden geçtim. Senin içinden geçtim. Hey, kapı açıldı. Kapıya doğru şöyle bazuk atsam, şunlara doğru vursam vuramıyor mu? O kadar da değilmiş ya. Ok işaretiyle gösterdi. Ok işaretiyle geçiyorum. Burada diyor bir şey var diyor. Boruları alıp ne yapacağım? Yol mu yapacağım kendime? Bundan bir tane daha alayım. Dur geçeceğim borunun üstünden. Şöyle bırakacağım. Bir tane daha alacağım. Ya da şöyle yapsam dur. Geçtim zaten burayı. Şöyle borudan alsam. Burayı geçsem. Buradan ilerlesem. Ama hemen geç. Bunu bırak. Sonradan boruyu bir daha al. Buradan zıpla. Anam yandım. Yanmadaki his var ya çok kötü bir şey ya. Bir saat bekledim. Aha baştan başladım ya. Allah'ım. Allah'ım bana yardım et. Aldım. Aşağı düştüm. <laughs> Senin yüzünden tek gözlü canavar buralardayız ya. Bitmek de bilmiyor parkur. Sürekli de yanıyoruz. Hadi bunu da buraya koydum ya. Bunu da böyle koydum mu köşeden. Lan kendi kendime yandım ya. Böyle bir şey yok ya. Sonunda bitirdim burayı. Butonun aşağı mı iniyorum?
Bastım butonu, aşağı iniyorum. Tehlikeli yollar bizi bekliyor. Neredesin? Değişik değişik yerler ya. Şimdi buradan bunlara değmeden geçmem lazım. Buradan da böyle bitti. Aha, son anda düşüyordum. Kurtardım. Hanımefendi beni bekleyin. Korkmayın lütfen. Aha. Beni bekleyeceğine atladı suyun içine. Dedi ki seni beklemem dedi. Ben de atladım. <laughs> Erkenden niye basarsın ya? Ya yürü. Senin yüzünden <laughs> haha ittim yere düştü. Küfür etme bana ha.
Bana küfür etme ama ha.
Son anda geçtim. İnşallah burada yanmam. Yanarsam yeniden başlayacağız. Ben burayı geçtim. Lan geçtim ya ben orayı. Büyükmüş lan o. Tam ortada durmam gerekiyormuş. İyi ki burada başladım. Geçtim. Lan geçtim be. Şöyle bir taktik uygulayacağım. O öyle dönerken ben böyle geçeceğim. O öyle geçerken ben böyle geçeceğim. Geçemedim.
Beyin bedava.
Şöyle uzak yapsam tamam mı? Duracağım yeri bilirim en azından. Heh, orası geçti. Tamam. Bekleyeceğim. Heh, burada geçti. Şimdi kalemlerin üstünden zıplayacağım. Kalemler yazmak için vardır. Parkur için değil. Bana ne lan? Bana ne? Koronavirüs mü o?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Kalemden oluşan bir merdivenle yukarı doğru çıkıyorum. Burada hızlanacağız gibi bir his var benim içimde. Dedim ya size. Her oyunda mutlaka bu var ya. Oo. Puf. Buradan böyle zıpladım. Buradan kalemin üstüne. Az kaldı hadi. Lütfen yanma. Bir, iki, üç. Bitirdim mi? Vallahi kupaya ulaştım. Niye yavaşladım? <laughs> Kupayı alacağım. Okuldan kaçtım diye bana kupa verdiler arkadaşlar. Al kupayı. Bu kupa benim. Anam canavar varmış. Beni kandırmışlar. Kupa sandım ben. Bu kocaman robotu öldürecekmişim. Zıplıyor mutluyor bir şeyler yapıyor bu. Şöyle kandıracağım. Vallahi kaçtım he. Ölmeden bunu yenerim belki ben. Zıplama. Vallahi yendim. <laughs> Hey. İlk defa ölmeden yendim ben. Neredesin? Kayboldu böyle. Kapılar açıldı bana. Orada da bir tane araba var. Arabaya doğru bunu atsam olmuyor mu? Olmuyor. Kupayı bırak ya. Ha, bunu alınca hızlı koşuyormuşuz. Tamam. Arabama ulaştım gitti. Anam beni almadın. La beni almadın oğlum ya. Ha, gidiyoruz arkadaşlar. Hey hey. Ece ile beraber oyunu bitirmiş bulunmaktayız. İleride yine bir büstüm var. Alkışlıyor beni. Gerçekten oyun zevkli. Oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilir. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz, biliyorsunuz bunu. Söylememe gerek yok. Bakalım ileride neler varmış. Araba hızlı bir şekilde gitsin. Aha araba gittik. İnelim bakalım ne varmış. Kupayla beraber şunun ağzının ortasına bir tane vurayım şöyle. Uşka. Uşka. Burada benim bir tane büstüm var. Kocaman görüyorsunuz. Dev gibiyim. Burada da öğretmen var. Öğretmenin şekline bak. Şemaline bak. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.